Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hera. Kerem Durur olayındaki gelişmeler hepimizi hayrete düşürmeye devam ediyor. Haberin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar, bu olayda sizlerle tartışmak istediğim çok fazla detay var. İlk günden beri Resime Hanım'dan şüphelendik çünkü kayıptan bir süre sonra mevlüt okutmuş ve ardından Bolat Bey ile yaşamaya başlamış. Bolat Koyun'un da işin içinde olduğunu düşündürten sebepleri sıralayacak olursak, dini nikah kıydığı kişi için bakıcım o benim diyor, kendi evinin oturma iznini Resime'ye veriyor, ben onları önceden tanımıyordum diyor ama 10 yıldır aynı mahallede yaşıyorlar ve o aile hiç de fark edilmeyecek gibi değil. Resime'nin küçük oğluna Bolat'ın evini verecekler. Kerem Bey'in fotoğrafını gördüğünü söylemiş, inkar etmiş, sonra tekrar kabul etmişti ve en son dedi ki ben Resime'den kurtulmak için uydurdum bunu. Tüm bunlar bile Bolat Koyun'un masum olmadığını işaret etmez mi? Medeni Durur ve eski eşi Songül de gayet şüpheli. Çünkü Medeni Durur ilk başta Kerem Durur merdivenlerden düşüp hayatını kaybetti, eşim Songül korkup dolaba sakladı şeklinde ifade vermişti. Sonrasında ben iftira attım demişti. Programda Songül ağzından kaçırarak Kerem abi hayatını kaybettikten sonra demişti. Bu olayın da bir gerçeklik payı olabilir ve işin ucunun kendisine dokunmasından çekiniyor olabilir. Oğulları Adem de gayet şüpheli çünkü olayın olduğu iddia ettikleri gün Kerem Durur'u sadece kendisi ve annesi Resime Hanım görmüş. Annesinin Bolat Koyun ile yaşamasını yadırgamadığını ve Bolat Koyun'un annesine vermeyi vaat ettiği evi kendisine vereceklerini söylemişti. Medeni Durur kapanış konuşmasında yolun sonuna geldin Resime dedi. Fakat sizler bu olayda tek kişinin suçlu olduğunu mu düşünüyorsunuz? Ben bu 5 ismin de türlü şekillerde olayla ilgileri ya da bilgileri olduğunu düşünüyorum. Kazayla ya da kasten bir şey yapıldı ve bazıları yapan kişilerden, bazıları da göz yuman kişilerden oldu. Sizlerin bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda tartışabiliriz. Gelişmelerin takibinde olmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.